Pazar yerini aç dediler, açtım. E-ticaret siteni kur dediler, kurdum.
Evet.
Ben sanıyorum ki bir haftada böyle patlayacak. İşte bir sürü takipçim olacak. Attığım her reels şu kadar izlenecek. Hiç öyle olmadı. Eş dost aldı kaldı.
Neden öyle bir algıya kapıldın ki zaten?
Bilmiyorum. Bir anın büyüsü gibi bir şey oldu o anda. Patladı elimde.
Başlangıç heyecanı değil mi?
Vay be. Hı. Ne kadar heyecanlıydık başlarken.
Değil mi? Benim çabam varken satış var. Benim çabam yokken satış yok. Zaten doğal da bu. Siz bir şey için elinizi taşın altına koymadıkça o iş ilerlemeyecek. Ve galiba insan kendinde o gayreti görmedikçe bu sonucu hiçbir zaman göremeyecek.
Sizin videolarınızı gördükten sonra da şey oldu böyle. Ya kendim gibi hissettim açıkçası, öyle söyleyeyim.
Benim için tamamıyla bir yol arkadaşı oldu. Seninle birlikte yani her adımı beraber yaptığım.
Çünkü bu sıfırdan kurulan şey aslında bir marka. Bir markayı sıfırdan kurmak.
Hem sana hem Soner hem de genel olarak İKAS ekibine çok çok teşekkür ederim.
Biz evet hep bir etkisi olsun ve birilerine yardımcı olsun diye bu yola çıktık ama gerçekten bu noktada bir yere geleceğimi ben hiç tahmin etmemiştim.
Yani şarkıda da dediği gibi aslında her zaman istediğinizi alamıyorsunuz ama bazen ihtiyacınız olanı alabiliyorsunuz. Ben bu süreçte ihtiyacım olanı aldım.